Herkese merhaba. Bugün size Netflix'te izlediğim çok değişik ve çok bilgilendirici bir programdan bahsedeceğim. yüz Humans. Amerika'da gönüllü olarak seçilmiş yüz kişiyi yaş, cinsiyet ve çeşitli diğer etkenlere dayalı olarak bir takım deneylere sokuyorlar. Bunların içinde ön yargılarımız, kadın erkek davranışları ve yaşlara, alışkanlıklara göre bazı tutumlar var. Ben de çok beğendiğim ve ilgimi çeken bir bölümü aldım. Üzerine biraz araştırma yaptım. Bugün sizlerle onu konuşacağız. Öncelikle kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Sizce hayatımızın en verimli dönemi hangisi? Hem psikolojik, hem bedensel, hem de beynimizin işleyişi açısından baksak hangi yaş dönemi zirvedir sizce? yirmili yaşlardan başlayıp altmışlara kadar düşünebilirsiniz. Böyle bir skalanız olduğunu düşünün. Sizce hangi dönem? Çoğunuzun yirmiler diyeceğine eminim. Peki yirmiler eğer en verimli dönemimizse sonrasında otuzlar kırklar diye mi gider? Bu durumda en verimsiz dönem altmışlar dönemi midir? Hayır değil. Programda da bu anlatılıyor. Yapılan testlerin içerisinde hafıza, takım çalışması, bedensel zindelik, teknoloji bilgisi gibi çok ilginç deneyler var. Ve bu testlere tabi tutulan jenerasyonlarda tahmin edeceğiniz gibi zaten birincilik yirmili yaşlarda. Fakat ikincilik ilginç bir şekilde otuz ve altmışlı yaşlarda. Tabii ki program yapımcıları da buna şaşırıp bir bilene danışıyorlar ve neden böyle olabileceğine dair sorular soruyorlar. Ve böylece karşımıza U şeklinde bir grafik çıkıyor. Bu durumda yirmili yaşlar en zirve yaşlarsa otuzdan kırktan sonra düşmeye başlıyor ve altmıştan itibaren de tekrardan yükseliyor. Bu grafiği hem yaşamlarındaki tatmin derecesi olarak hem de zekalarını kullanmaları olarak düşünebilirsiniz. İki taraftan da baktığımızda çünkü aynı grafik çıkıyor. Anlatılana göre durum şu: yirmili yaşlardaki birey hayattan daha fazla beklentisi olan, daha az stresi olan, daha fazla uyuyabilen ve dolayısıyla hafıza konusunda da oldukça iyi olabilen ve aynı zamanda hayal kurabilen bir birey oluyor. Fakat bu durum otuzlu yaşlarla birlikte düşmeye başlıyor. Akıcı ya da akışkan diye tabir edilen bir zeka türü var ve bu aslında beynimizin işlem yapma hızı. Bu zeka türü gençliğimizde en zirvedeyken yaşlanmaya başladıkça düşmeye başlıyor. Aynı oranda mutluluk da düşüyor. Neden? Çünkü çocuk sahibi oluyorlar ve o çocukların sorumluluğu başlıyor. Faturalar başlıyor, iş stresi başlıyor. Bu yaşlardaki insanların üzerine daha fazla yük binmeye başlıyor. Dolayısıyla daha az uyumaya başlıyorlar ve bundan dolayı hafıza gibi testlerde de daha düşük sonuçlar alıyorlar. Hayal kurmuyorlar ve hayattan beklentileri azalıyor. Bu durum kırklarda ve ellilerde en düşük seviyeleri görüyor ve yapılan birçok araştırmaya göre de en düşük mutluluk ve tatmin seviyesinin olduğu yaş grubu kırk beş ve elli dokuz yaş arası. Fakat altmışlara geldiğimizde iş değişmeye başlıyor. Hayatımızla barışık olmaya başlıyoruz.
Emeklilik geliyor, daha az stres oluyor, birçok şeye daha fazla zaman harcayabiliyoruz. Dolayısıyla hafızamız da güçlü kalabiliyor. Kafamızın içinde haddinden fazla şey olmadığı için birçok şeye de yer açabiliyoruz. Ve tabii ki en önemlisi de hayatımızın belli bir kısmını artık tamamladığımız için de bundan sonra geleceklere karşı daha gerçekçi şeyler düşünüp daha gerçekçi beklentiler taşıyoruz. Ve bu da bizi uzun dönemde aslında mutlu eden bir şey oluyor. Aynı zamanda bu yaşlarda yaşlandığımız için azalan akışkan zekamız ya da akıcı zekamız yerini başka tür bir zekaya bırakıyor. Kristalize zeka. Nedir bu kristalize zeka? Önceden öğrenilmiş bilgileri kullanabilme becerisi. Yani bu ne demek? altmış yaşındaki bir birey karşısına bir sorun çıktığında bu sorunu geçmiş deneyimlerine bağlı olarak daha hızlı ve daha efektif çözebiliyor. Çünkü sorunlar daha tanıdık olmaya başlıyor. Bunu yirmi yaşındaki bir birey hızlı düşünme becerisiyle ve akışkan zekasıyla yapabilirken altmış yaşındaki birey de deneyimlerine bağlı olarak yapabiliyor. Dolayısıyla zeka ile ilgili durumlarda da yine benzer sonuçlar veriyorlar. Bu deneyler ve sonuçlar beni çok şaşırttı açıkçası. Çünkü aslında birçok kalıplaşmış düşünceyi de kırmak üzerine. Örneğin yaşlı insanların hafıza sorunları çektiği gibi bir düşünce var. Bunu oldukça yalanlayan bir şey. Yani her yaşlının hafıza sorunu çektiği demek ki doğru bir durum değil. Bununla birlikte daha genç olmanın da her zaman daha avantajlı olmayabileceğini anlıyoruz. Sizin de bu tarz araştırmalar üzerine çıkarılmış grafikleri incelemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok ilginç sonuçlar çıkıyor. Tabii ki bu değişkenleri değiştirebilirsiniz. İsterseniz kadın erkek olarak karşılaştırabilirsiniz ya da ekonomik durumlarına göre karşılaştırabilirsiniz. İnsanların yaşlarına göre olan duygu durumlarını ya da hayattan beklentilerini. Bence ilginç bir deney gerçekten. Tabii şunu da söylemem lazım. Bu tarz şeyler herkesi kapsamayabilir. Sonuçta genellenen bir durum. Siz yirmi yaşında olup çok mutsuz olabilirsiniz ya da kırk yaşında olup aşırı mutlu da olabilirsiniz. Bu biraz da sizin hayatı nasıl yaşadığınıza bağlı. Ama genel olarak herhalde insan psikolojisinde böyle bir durum mevcut. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu programla ilgili bir tane daha içerik yapmayı düşünüyorum. Henüz konusuna tam karar veremedim ama zaten her bölümü çok ilgi çekici ve çok üstüne konuşulacak şeyler çıkabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.